Selamlar arkadaşlar. Bu video aslında bugün olacak bir şeyin duyurusu ve size bir şey danışmak istiyorum. Şimdi samimi olmak gerekirse normalde bugün Enzomania vardı. Ancak ben yapmak istemiyorum. Cuma günleri hani Enzomania yapıyorduk. Enzomania bende uzun zamandır heyecan yaratmıyor. Ya en son ya bu sene aslında ilk başladığım zaman böyle hype'lıydım, devam ettik falan böyle ama nedense sanki ben de şeyini bitirdi ya. Biliyorsunuz beni de. Ben heyecanım kaybedince çok devam edemiyorum, ettiremiyorum da yani. Bendeki bütün şey gitti Enzomania'nın. Ve son zamanlardaki izlenmelerin de bayağı düşüklüğüyle beraber dedim herhalde Enzomania artık ömrünü doldurdu. O yüzden de geçenlerde de demiştim Enzomania'yı artık yapmak istemiyorum diye. Belki hani son bir show yaparız falan diye ama bugün de bunu yapmak istemiyorum. Yapmayacağım da yani. Yani Enzomania'yı ben resmen bitirmek istiyorum. Belki bir gün bir son bir hani şovmuş gibi bir şey yaparız ama ona da gerek yok gibi geliyor bana. Ha, ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ya şey zaten WWE 2K'de simülasyon yayını falan yapacağım tabii ki. Mesela Clash at the Castle için. Ya da ara ara belki zevkine böyle girdiğimiz hani Enzomania adında değil de beraber sizin seçtiği bizim kapıştığımız yine böyle içerikler yapabiliriz oyunla ilgili. Yani ben Enzomania yapmayı düşünmüyorum. Şimdi işte Enzomania yok ama ne var? Arkadaşlar dün canlı yayında sadece 50 kişi falan vardı zaten, böyle kendi kendimize sohbet ettik. Bu aralar zaten inanılmaz bir düşüş var. Güreşle ilgili belli ki. Güreşle ilgili bu düşüş <coughs> yani insanların ilgisini çekmiyor artık bir süre WWE. Bundan dolayı da artık benim de artık dibi gördü yani, çakıldı. Ben hiç bu kadar çakıldığımı hatırlamıyorum şu 3,5 senedir izlenmelerde. O yüzden bir sürü insan şey dedi, abi feud izleme yayını yapalım dedi, bunu yapalım dedi. Biz de arkadaşlar bugün saat 8 gibi Twitch'te, bunu da anket yaparak seçtik yayında. The Rock'la Stone Cold'un WrestleMania 15 feud'u. Yani ikisinin aslında ilk WrestleMania maçı bu. Ve bu da bunun feud'unu izleyeceğiz. Bunun maçını izleyeceğiz. Bu akşam 8'de. Hepinizi Twitch'e beklerim. Bilmeyenler için bu konsept de çok tatlıydı. TH14 diye bir kanal var. TH14. Çok gerçekten hani müthiş feud'lar paylaşıyor. Feud'u izleyip maçı izliyoruz. Çok keyifli olacak. Yarın o yüzden gelin beklerim saat 8'de. Hani patlamış mısırınızı alın, her şeyinizi alın. Gelin abi. Orada çok eğlencesi Twitch'te, haberiniz olsun. Şimdi şu duyuruyu yaptıktan sonra bir habere geçeceğim. <coughs> Netflix Era. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Netflix dönemi 2025 itibariyle başlıyor. Şimdi Türkiye'de yayınlanacak mı yayınlanmayacak mı, bu en büyük sorun.
En büyük soru aynı zamanda. Şimdi Netflix'e geçtikten sonra büyük ihtimal benim artık Twitch'teki şey yayınlarım, Raw ve SmackDown izlediğimiz yayınlar olmayacak gibi. Yani Türkiye'de de eğer bu geçerli olursa. Çünkü Netflix'le beraber artık paralı bir platforma geçeceği için haftalık şovlar ne olacak? İyice telifle ilgili problemler olacak tabii ki. Netflix olduğu için bir gün sonrasından izlesek bile bence birazcık sıkıntı olacak bir şey o Twitch'te. Belki denerim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ama Türkiye'de eğer Netflix'e geçerse bence bir yükselmeye de başlayabilir. Çünkü düşünsene mesela. Adam 25 yaşında. Çocukken Fox'ta izlemiş. Açacak şeyi bakacak. Netflix'te aa yanında şey çıkacak. Raw, SmackDown. Aa ben bunu izliyordum lan, dur bir daha bakayım falan diyecek. Belki öyle başlayacak. Bizim için önemli olur bunlar da. Şimdi Amerika'da Raw Netflix'te başlayacak. 2025'in ocağı ile beraber. SmackDown'da NXT değil. SmackDown'da NXT normal devam edecek yine. Ama dünya çapında arkadaşlar bir sürü ülkede hem Raw hem SmackDown hem NXT hepsi Netflix'te olacak. Bu geçiş nasıl olacak tam bilmiyorum. Bunu yani çok konuştuk. Türkiye'de olacak mı onu da bilmiyoruz. Şöyle bir haber gelmişken bunu sizle paylaşmak istedim. Bunu WrestleVotes paylaşmış. <clears throat> WWE ile konuştuğum zaman diyor, bu yetkililerle falan, Raw zaten Netflix döneminde Bron Breakker'la ilgili bayağı major focus diyor. Ana odak noktalarından biri olacakmış. Arkadaşlar 2025 yılında Bron Breakker bayağı ön planda olan biri olacak. Hem yaşı diyor, hızı diyor, görünüşü diyor ve pedigree'si diyor. Pedigree'nin bu arada kelime anlamını bilmiyorum ha. Vallahi bilmiyorum. Şu an onu fark ettim bak. Pedigree ne demek acaba? <coughs> Bron Breakker yeni dönem WWE'sindeki yeni yıldızlardan biri olacak. Bu haberle de bu artık net bir şekilde bahsetmeye değer oldu. Yani zaten ben mesela Bron Breakker acaba King of the Ring olmadı ne olacak mesela? Money in the Bank mi olacak? Hatta konuşurken Ahmet dedi yok Royal Rumble falan. Royal Rumble birazcık fazla olur gibi geliyor bana ama mesela niye bir Brock Lesnar gibi bir şey yapamayasınız ki mesela? Brock Lesnar biliyorsunuzdur herhalde. Geldiği gibi o ilk senesinde inanılmaz etki yaptı. King of the Ring aldı, Rumble aldı. Çok büyük işler yaptı. Bron Breakker'la da bunu yaparlar mı acaba? Mesela ben bunu aslında isterim. Yani mesela Royal Rumble'ı çok ön planda olacak. Mesela Royal Rumble dediğim zaman kim geliyor? Mesela Günther geliyor. Zaten hani şirkette belli bir şeyini kanıtlamış ve artık o en top seviyeye çıkması gereken kişi. Bron Breakker daha yeni gelip şey gibi böyle hani adeta bir tren düşünün abi. Bu Strowman Express var ya, onun işte bak Bron Breakker gerçeğini yapıyor şu an, değil mi? Böyle bir tren tak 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 geliyor yani. Ve geldikçe çarptıkça bir şey sürüklüyor da böyle. Bron Breakker şu an öyle geliyor. Ve Netflix erada Bence bayağı adından söz ettirebilir ya. Yani bir Netflix era olacak değil mi ya? Oğlum çok değişik değil mi? Şirket birkaç sene önce, birkaç sene içinde biz neler yaşadık böyle ya? Pandemi, Vince McMahon'ın yaptığı haltların artık iyice ortaya çıkmasından dolayı Vince McMahon'ın şirketi satması, yani bari şuradan parayı kırayım diye. Ve bunun şu ana kadar hayırlara vesile olması, Triple H'in iyice başa geçmesi, şirketin sahiplerinin bambaşka adamlar olması, UFC ile ortak bir oluşum olunması, <coughs> bir entertainment olarak böyle. Şu an hem UFC hem WWE aynı bünyede bu arada. Çok ilginç ya. Bron Breakker'da işte bu yeni oluşacak bir dönem ama Netflix era denemez ona. Şimdi Triple H'in artık Triple H era oldu. Triple H dönemi ve bu resmen artık introsundan bir sürü hikayesine kadar hissediliyor yani. Şu an böyle bir şey soracağım size. İçimden geldi. Birkaç yıldır zaten burada ben içerik üretiyorum. Bak şu tavşan yine kalmış burada oğlum. Yeter, her yerden çıkıyorsun ya. Bir soru soracağım şimdi size. Birkaç yıldır zaten burada izliyoruz. Muhtemelen aranızdaki birçok kişi birkaç yıldır beni izliyordur. 4 yıl diyelim. Son 4 yıl içinde böyle çok farklı değişiklikler olmadı mı ya? Böyle ne, sizde ne var mesela size? Şu değişti, şu yönden iyi oldu mesela. Abi hikayeler bile iyi oldu mesela. Güreşçilerin çoğu değer görmeye başladı. Yine mesela şey ya şu niye değer görmüyor diye elbette %100 insanlar tatmin olmaz ama abi 4 yıl önceki WWE'ye bakın, bir de şimdikine baksanıza bir. Acayip bir fark var ya. Yani pozitif yönde bu arada. Ve bu da bir izleyici olarak beni mutlu ediyor. Ha şey değil ama şu an. Ne şey ya Cody Rhodes falan. Şu an dönemsel olarak şu 2-3 aylık bir dönemden bahsetmiyorum. Ya dönemsel olarak bakarsan yılbaşından bu yana yani Ocak'tan WrestleMania'ya kadar da muazzam şeyler izledik yani. Şu an bir geçiş dönemi, bir geçiş dönemi. Ama bir yerde patlamasından korkuyorum. Mesela insanlar şu an Cody, şu an Cody'nin ana şampiyon olduğu şu süreçte benim çok ilgimi çekmiyordu. Bir sonra da bir AJ Styles'da bir şey yapacaklar mesela. Bu ilgimi çekiyor. İşte burada Cody bakalım bu şeyi bayrağı taşıyabilecek mi? Yoksa gerçekten heba mı olacak yani? Bu çok kritik bir detay. Neyse ya. Şu era falan diyoruz böyle şimdi Triple H dönemindeyiz de bakalım bir de ne olacak yani şu Bron Breakker'ın yeni dönemde bu kadar ya bence de kesinlikle o kişilerden biri olması lazım yani çok önemli. Ama bakalım işte bunu kaldırabilecek mi? Ya da ana kemer falan. Daha ben henüz öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama ben olsam WWE'nin yerinde böyle bir sürpriz yaparım işte. <coughs> Giderim Bron Breakker'a ya Money in the Bank ya mesela Rumble falan veririm yani. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Duyurumu da yaptım. Bron Breakker'dan da bahsettik birazcık. Ben şimdilik kaçıyorum. Görüşürüz. Akşam yayın var bu arada. Unutmayın 8'de Twitch'te izleyeceğiz. Stone Cold Rock WrestleMania 15. Bye bye.